Yaklaşık 5 milyon memurla 3 milyon memur emeklisini ilgilendiren 8. dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri sürüyor. 1 Ağustos itibariyle başlayan görüşmelerde genele ilişkin tekliflerin ön müzakereleri tamamlandı. Sıra zam görüşmelerinde.
8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde takvim işliyor. Kamu işvereninin memurlara önümüzdeki günlerde ilk teklifi sunması bekleniyor. Milyonlarca memur ve emeklinin 2026-2027 yıllarında alacağı zam oranı ve sosyal hakları için görüşmeler sürüyor. 11 iş kolundaki memurların toplu sözleşme ön müzakereleri yapıldı. Sıra kamu görevlilerinin geneline ilişkin tekliflerin ön müzakeresine geldi. Yaklaşık 8 milyon memur ve emeklisinin mali ve sosyal haklarının yanı sıra 2026-27 yıllarında alacakları zam oranları da bu görüşmeler sonucunda belirlenecek. Önümüzdeki günlerde kamu işvereninin memurlara ilk teklifini sunması bekleniyor. Kamuda yetkili sendika olan Memur Sen, 2026-2027 toplu iş sözleşmesi için zam teklifini açıklamıştı. Buna göre memur ve emeklileri için 2026 yılı ilk 6 ayında %25, ikinci 6 ayda %20, 2027 yılı içinse %20 artı %15 oranında zam talep edildi.